Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sorunumuz PUBG Mobile emülatörün, yani bilgisayarda oynadığınız PUBG'nin açıldığı sırada şöyle bir hata veriyor olması. Birinci hatamız birlikte aç. Evet, bilinmeyen hata, cihazı yeniden başlat ve tekrar dene hatası. İkinci hatamız da arkadaşlar bu değil. Sunucu bağlanamıyor. Lütfen farklı bir ağ deneyin ya da ayarlar bölümünde oyuna Wi-Fi bağlantısı erişimi sağla vesaire vesaire. Böyle hatalar veriyor arkadaşlar. Bu hataları gidermek için birçok yol denedim. Ve birçok da video izledim. İşte herkes demiş ki denetim masasına girin. İşte denetim masasından buradaki sistem ve güvenlikten işte Windows Defender'ı işte şurasını kapatın, burasını kapatın. İşte şurada işte ne demişler, işte buraları kapatın falan filan demişler. Bunlara gerek olmadığını düşünüyordum zaten ama yine de denedim. Her şeyi denedim. Olmadı bir türlü. Benim yaptığım işlem tamamen farklı bir işlemdi. Onları denedikten sonra olmayınca ben de Windows'un içerisinden şöyle göstereyim arkadaşlar size. Host dosyama eriştim. Host dosyasına erişmek için arkadaşlar yerel disk, Windows, System 32 Drivers, etc içerisinde host var arkadaşlar. Bunu öncelikle masa üstünde böyle tutup sürüklüyorsunuz ve size tabi admin olarak giriş yapmış olmanız lazım. Yani admin iki, eğer Windows'unuzda iki tane kullanıcı varsa admin olan kullanıcıdan bunu yapmanız lazım. Devam diyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz arkadaşlar. Masa üstüne geldikten sonra birlikte aç diyorsunuz. Not defterinde açıyorsunuz. Başka bir uygulamanız varsa onu da açmayın. Not defterinde açıyorsunuz. Şu gördüğünüz kısım arkadaşlar standart zaten host dosyasının içerisinde olan kısım. Eğer sizde yoksa yine de üst kısma dokunmayın. Zaten şu başlarında artı yani kare işaretleri olduğu için bunlar standart geliyor. Yani şu an çalışmıyor zaten bunlar. Sadece görsel amaçlı koymuşlar. Altında eğer sizin verdiğiniz ayarlar dışında bilmediğiniz yazılar yazıyorsa arkadaşlar bunların hepsini kaldırıyorsunuz. Bunların hepsini kaldırın. Mesela burada değişik şeyler yazabilir. Değişik IP'ler bilmem neler. Bunların hepsini böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar.
Daha sonra kaydet diyorsunuz ve tutuyorsunuz. Host dosyasını tekrar aynı yerine atıyorsunuz ve böylelikle arkadaşlar ben de bakın şu anda güncelleme geldi. Güncellememi yapabiliyorum. Sizler de bu şekilde sorununuzu çözebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza katıldığınız için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da yazarsanız yardımcı olmaya çalışırız.